Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün yanımda Onur Akbaş var. Doğru söyledim.
Doğru.
<laughs> O kadar çok video çekince şaşırıyor.
Vallahi.
Onur'un kanalını gene buraya ve aşağıya koyacağım. Beraber MacBook Pro ile aynı düzeyde bir Windows bilgisayarı render olarak kapıştırdık, çarpıştırdık.
Çarpıştırdık.
Aslında teknik olarak benimki daha önde olması gerekiyordu ama sonuç ne oldu?
Sonuç ne oldu söylemeyelim.
Yani gene bir bakın yani. Hani bir aması var, her şeyin bir aması var.
Her şeyin bir havası var aynen.
Onu da aşağıdan izleyebilirsiniz. Kartlara da koydum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz günümüz kur şartları, insanların ekonomik gelirleri falan filan böyle bir sürü gider bu. İnsanları replika ürünlere yönlendirmeye başladı. Bugün de şu elimde gördüğünüz Instagram'ın en çok satan replika AirPods'unu aldım. Bunu senin incelemeni isteyeceğim aslında.
Bir şey diyeceğim. Ben bunları çok merak ediyorum. Dedin ya ekonomi diye.
Evet.
Abi ekonomi ekonomi de bak bu da aslında aynı işlevi yapıyor. Okey, pili daha azdır, ses kalitesi düşüktür filan ama ne kadar bu?
Düşüktür. Bu 52 lira.
52. Şu an AirPods Pro'yu Apple sitesinde şu an 2500 liraya satmaya çalışıyor.
<laughs> 2500 lira.
Yani oha hani o kadar da değil.
Evet.
Hani burada olsun olsun 400 lira 500 lira. Aslında ama pahalı.
Yani 2500 lira. 50 kat fark var arada, fiyat farkı.
Ya evet ya, çok enteresan ya.
Hani tamam bu
Ben bunu 1600 liraya almıştım bu arada.
yani bu Pro'nun replikası değil ama bakacağız gene de.
AirPods Pro.
Hani sen gene bir yorum yaparsın.
Evet.
Bu arada hiç açmadım. Hani bilerek hiç açmadım, işte şarja falan takmaya çalışmadım. Çünkü yani geldiği gibi göstermek istedim. Çünkü bozuk da çıksa ben bu videoyu çekecektim gene. Bozuk geldi almayın diye.
Ki başka bir şey de çıkabilir diyorsun yani.
Ya bilmiyorum, içinden bir tıngırtı geliyor. Evet.
Ama bayağı tıngırtı geliyor yalnız ha.
<laughs>
Şey gibi yani hani kutunun içinde bölmeler olur koyarsın ya.
Bak aynı tıngırtı <laughs> geliyor.
Aynen.
Sakız tıngırtısıyla aynı ya.
Valla açsana abi, çok merak ettim ya şu an.
<laughs> Şimdi bunu bir açalım. Hemen açılmıyor.
<laughs> Hemen açılmıyorsa yani.
<laughs> Gene iyi paketlemişler, ne diyeyim. Yalnız bak bir şey değil mi? Şu kutuyu ellesene. <laughs> O iPhone'da bir şey aldığın zamanki kutu ve aynı <laughs> içinden bir şey çıkmayacak diye korkuyorum.
Ya bir de çok hafif lan bu, acayip ya.
Bak gerçekten ilk defa, şöyle de göstereyim. İlk defa açıyorum. Hadi bismillah. Düşünsene hiçbir şey çıkmadı şimdi.
Böyle kayar diye bekledin ama kaymıyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
Öyle bir beklentim oldu ama kaymadı. İyi. Heh.
Ha, iyi ya.
Bir şey çıktı içinden bak.
İyi, bir şey çıktı. Aa ne güzel. Kablo mablo da yok.
Ya şu birazcık şey olmuş. Direkt replika olduğunu ve şey olduğunu belli ediyor.
Direkt başka bir şey ya.
Hani burada normalde şey var mı?
Benzer ürünü diyelim. Bir tuş var da yazı yok.
Tuş var mı burada?
Bak şimdi replika meplika diyorsun ama bak burada şurada gösterelim yakın plan. Şey var.
Type-C giriş var burada herhalde, değil mi? Yok, ne o?
Type-C giriş var da Yo, Type-C değil. Ne bu?
Lightning girişi var.
Lightning girişi var. Bir de şey var. Şurada bandrol var falan. Bu varsa orijinaldir.
<laughs>
Hani anladın mı yani? Hani?
Bu şey, replika üreten <laughs> orijinali.
Yani replikanın orijinal. Çünkü replikanın da replikası olduğu için.
<laughs> Bu güzel bir şey. Bunu böyle koyayım buraya. Şimdi kutunun içini de göstereyim ben size. Böyle
Ha, tıngırdayanlar bunlarmış. Kablo varmış.
kablo var. Hani bu kablo sarı. Fark ettim mi bilmiyorum.
Sarımtırak. Sararmış.
Sararmış, kullanılmış, sahibinden az kullanılmış bir kablo. Hatta bakacağız. Umarım çalışıyordur.
Lightning. Kısa bir Lightning kablosu.
Kısa bir Lightning kablosu. Evet, şöyle bir açalım.
Bir bakabilir miyim?
<laughs>
<laughs> Oğlum bu çok hafif lan.
Bir açsana bak.
Ama şey böyle bana şey hissiyatı getirdi. Bu banyo şeyleri vardır ya, sabunluk falan, plastik. Ucuzdur böyle.
<laughs>
Onlara benziyor.
Bak açıyorsun, dinleme diye kendi kapanıyor.
Aynen aynen.
<laughs> Bunu kulağına sokma. <laughs>
Aynen ama bak güzel bir şey yapmışlar bak. Kendi gidiyor falan böyle. Güzel ya şey ama hissiyatı bayağı berbat yani.
Çok ya hissiyat yok. Bir his yok ortada. Bu çalışıyor mu acaba şu an? Bağlayalım.
Aa, çok enteresan ya çok. Yani daha kötü nasıl yapılabilir diye düşünüyorum şu an.
<laughs>
Ama şey bakıyorum iş görüyorsa sorun yok sonuçta. 50 liraya kablolu kulaklık abi nasıl yapıp satıyorsunuz?
50 lira şu kutudur yani büyük ihtimal, biliyor musun?
Vallahi yani çok enteresan ya. Hani her şey pahalı mahalı diyoruz da abi ucuz bir şey de var yani.
Yani var ama çalışmıyor galiba. <laughs>
Ha o.
Nasıl bağlayacağız bunu? Şöyle açalım.
Şarjı yoktur belki ya. Takalım şarja. Bir takalım abi ne oluyormuş.
Aha geldi. Ha bu senin mi LG?
Geldi mi? Yok. İçinden LG çıkıyormuş. <laughs> Daha iyi ya. Bir şarja takalım. Merak ettim. Evet.
Çalışmıyorsa da çalışmıyor abi <laughs> yani. Demek ki para harcamamanız gerekiyormuş çalışmıyorsa da. Yandı mı?
Ha bak yani şurada bir ışık yanıyor.
Şunları içine koyalım. Aha geldi. Bak.
Aa aynen geldi.
Bak geldi.
Abi adamlar yapmış bir de konuşuyorsun ya.
Bağlan dedim. Bir de böyle mi bağlanıyor? Böyle bağlanıyor. Değil mi? AirPods'un orijinalinde de.
Şunlar da yanmaya başladı bu arada.
Aa bak %74 diyor. Şunlarda da
Çok, yalnız çok hızlı bağlandı ha.
bağlantı hızı iyi.
Çok iyi, çok iyi bağlandı.
Şimdi bitti diyelim buna. Okey. Şimdi bu şerefi sana veriyorum.
Tamam.
Orası hangi kulak?
Tamam bu sol benim olsun, o da senin olsun abi.
Zaten yazmıyor.
Sıkıntı yok.
İstediğine tak.
Yazmıyor. Tamam, taktım abi.
<laughs> Taktım. Bu arada i12 Bluetooth'taki adı.
Canavar gibi ses veriyorum şu an böyle kapak oluyor.
Ben de başladı şu an. Sen de başladı mı?
Yok.
Bu arada bir şey fark ettin mi?
Yok. Şu an başlamadı ki, ne fark ediyor.
Başlamadı mı? Allah Allah, nasıl ya? Bak
Belki şarjı yoktur bu.
ben de başlıyor. Bak. Şu an bir de şöyle bir şey var bak.
Buna ışığı da yanmadı hiç.
Bunun ışığı yanıyor mu? Onu bir taksana kutunun içine.
Şeyi var. Sensör var. Dokununca çalışıyor. Onu anlatmak istedim sana. Bak şimdi o
Bak şu an şarj oluyor. Bir olsun bakalım 5-10.
bir iki dakika olsun.
Onu da tak abi bence. Olmayabilir çünkü.
Bir şarj olsun. Şeye şaşırdım. Tıkladım ya. Sensörü var. Çalışıyor.
Başka müziğe falan geçiyor ya da duruyor kalkıyor.
Aynen. Şu an yani müziği şeyi tabii veremeyeceğim ama teliften dolayı. Ya şöyle hani tabii ki bunların sağlıklı olup olmadığı konusunda bir yorum yapmıyoruz. Ya 50 liraya kulağınıza zarar da verebilir. Ama 50 lira yani.
Yani orijinalleri de zararsız diye bir şey yok. O da ayrı bir şey.
Yani bunlar onlardan bir tık daha zararlıdır tabii ki ama burada da bir kullanım kılavuzu var.
Tabii.
Tabii ki Çince doğal olarak her şey Çince. İngilizce bir yerde yapmışlar. Ama bakacağız. Benim merak ettiğim başlı şeyler ses seviyesi. Böyle sesi nasıl veriyor onu merak ediyorum. Bir de konuşurken ses sana nasıl geliyor?
Evet. Konuşma sesi nasıl?
Evet. Alıyor mu yani gürültü olarak alıyor mu onu da merak ediyorum. Yani eğer bunları böyle bir tık idare eder seviyede yapıyorsa 50 liraya merdiven altı satılan kulaklıklardan
Bak o çok önemli. Şimdi onu test ederiz.
yani çok fark olur.
Konuş bakalım benimle nasıl olacak.
Bence bu olmuştur ya. Bir deneyelim mi?
Deneyelim.
2-3 dakika da verse bize okey. Şunu çıkartayım gene. Al abi birini.
Sol hangisiydi?
Oydu.
Hı.
Aynen. Bu da sağ. Tamam.
Bu arada ışığı yanıyor mu? Yanıyor bak.
Yanıyor. Şu an polis şeyi gibi yanıyoruz yani.
Aynen.
Başlattım.
Bir kadın sesi duydum ben. Çok kalitesiz bir ses geldi bana. Turning mi öyle bir şeyler.
Ha, connecting dedi. Tamam. Dokundum. Başladı mı?
Yok.
Sen de gelmiyor mu ses? Bir kulaklığı ver bana. Ha, al abi. Al bunu da tak kulağına.
İkisini takınca mı oluyor?
Aynen. Bak o sensör de var. Şu an seni algıladı. Başlat. Dokun sensörüne.
Ha dur dur. Tekrar aç. Aa çok iyi çalışıyor.
Sesi arttırayım mı?
Arttır.
Nasıl?
Biraz ileri al abi. İleri al. Ha dur. Kötü. Bayağı teneke gibi yani. Çok tiz, aşırı tiz. Bas diye bir şey yok.
Harbi mi? 50 liraya göre nasıl? Gene mi kötü?
Yok 50 liraya göre süper. Ya 50 liraya alamazsın ki bir şey ya.
Bakabilir miyim ya? Çok merak ettim.
Tak abi.
Bak kulağınıza taktığı zaman şarkıyı değiştiriyor. Niye bilmiyorum. Bir de dıt ses geliyor.
O işte dokunuyorsun ya ondan herhalde.
Olabilir. Mesela bana da mimoza çiçeğim <laughs> geldi. Değiştireyim. Mesela çift tıkladığım zaman şarkı geçiyor mu? Geçmiyor. Dokunuyorum. Başlatıyor. Çift tıkladım. Abi.
Çok tiz ya.
Bir şey denedim, olmadı. Hani dedim acaba çıkarınca duruyor da takınca tekrar başlıyor. İnanılmaz kötü.
Çok tiz ya. Bayağı tiz bir ses.
Çok tiz yani, böyle birisi çığlık atıyormuş gibi kulağın dibinde sürekli.
Aynen.
Çok kötü bir sesi var.
Ama mesela konuşma için iyi olabilir. Onu da deneyelim.
Onu deneyelim. Mesela şu an başladı. Şöyle bir durdurayım. Tamam, sensörler şansına çalışmıyor. Bir tık iyi.
İyi.
Şimdi ben seni arayayım. Bir de şeyi merak ettim.
Ara abi. Senin sesin bana nasıl gelecek?
Siri çalışıyor mu acaba? Onu normalde basılı Hey Siri diyerek deneyelim. Çalışıyor.
Çalışıyor. Aynen.
Onur'u ara.
Dur abi.
Onur'u ara.
Şöyle bir şey yapacağım.
Merhaba.
Aynen, şu anda buradayım. Beni iyi duyabiliyor musun?
Seni az çok iyi duyabiliyorum.
Seni az çok duyabiliyorum.
Benim sesim nasıl geliyor sana?
Benim sesim nasıl geliyor sana?
Biraz derin geliyor ama net geliyor. Anlaşılıyor en azından.
Senin sesin bana çok boğuk geliyor.
Senin sesin bana çok boğuk geliyor.
Çok geriden mi geliyor?
Evet, çok boğuk ve geriden geliyor.
Evet, çok boğuk ve geriden geliyor.
Valla şu an iyi gelmesi lazım aslında.
Yani çok şey ya, böyle Windows Messenger'daki konuşma seslerine benziyor.
Yani çok şey ya, böyle Windows Messenger'daki konuşma seslerine benziyor. <laughs>
<laughs>
Senin sesin de bayağı boğuk derinden ama anlaşılıyor yani. Gerçi şu an evde olduğun için sorun yok.
Evet ama dışarıda bu hiç iyi olmaz.
Evet ama dışarıda bu hiç iyi olmaz.
Şu an mesela ben seni duyabiliyorum.
Şu an mesela ben seni duyabiliyorum.
Ne dediğini anlayabiliyorum.
Ne dediğini anlayabiliyorum.
Okey, hiçbir sıkıntı yok ama dışarıda konuşursak anlayamam.
Sıkıntı yok. Ama dışarıda konuşursak anlayamam.
Aynen, hayırlısı olsun ya, fena değil.
Gel abi.
Mesela nasıl ses?
Yani boğuk ama anlaşılıyor yani, anlaşılmıyor değil.
Ne dediğim anlaşılıyor ama değil mi?
Tabii tabii, ne dediğini anlaşılıyor, sıkıntı yok.
Ya şöyle bir şey diyeyim. Yani senin fikrin nedir bu konuda yani?
Ama ben çok merak ediyordum 50 liraya nasıl veriyorlar, nasıl yapıyorlar diye.
Bir kere kutusu falan çok kalitesiz. Hani ürün <laughs> kalitesi falan yok. Onu geçin.
Ya şimdi şöyle bir şey var aslında, biliyor musun? Kutu olmasa bile ben okeyim. Çünkü 50 lira ya. Sıkıntı yok. Ürün işini yapsın yeter. Desen ki şu anda işini yapıyor mu? Temel olarak yapıyor.
Evet.
Çalışıyor, sensörleri doğru çalışıyor, yalan değil. İşte konuşma yapabiliyorsun, Siri'yi çalıştırıyorsun. Ha, müzik dinlenir mi? Asla, çok kötü.
Asla dinlenmez.
Ama ben esas şunu söyleyeyim. Bunları yapabiliyor olmasının yanında en önemli şey pil abi. Ben de AirPods Pro var, oradan biliyorum. Yani pili iyi ise ben bunu şey öneririm mesela. Sadece görüşme yapıyorum ben, işte takacağım, konuşacağım. Bu ya da bunun bir tık iyisini önerebilirim. Ama pili kötüyse önermem çünkü o en büyük sorun. Büyük ihtimalle kötüdür.
Onu nasıl anlarız? Onu buradan bakarız hemen.
Ama şu hayalle alan varsa, ulan çakma makma da işimizi görür ya diyen varsa abi yok, görmez yani. Paranız direkt çöp. 50 lirayı çöpe at daha iyi yani.
İşini görmezi geçtim. Bir de yani bence bunun kulağınıza çok büyük zararı olur ya. Çok tiz veriyor sesi.
Ha bir de o var, doğru, evet tiz veriyor.
Bak şu an 5 dakika falan uğraştık. Bakalım şarjı ne olmuş. %74'tü.
Ha diyorsun ki zaten şeyde. Ya belki o bilgiler yanlıştır bile, biliyor musun?
Doğru bile olmayabilir tabii, doğru yani, o da var. Bir de bağlanması niye başarısız oldu? İlkinde çok rahat bağlanmıştı. Şu an bağlanmıyor.
Kulaklıkları bir içine koy abi.
Şu an bağlantıda da sıkıntı yaşıyor mesela.
Yani.
Yani çöp oldu diyebiliriz. Basayım buraya hatta.
Bu kadarmış ya. Bitti yani.
Bir kere de <laughs> denedik, 50 lirayı bir kere verdik. Bir de bunu bak başarısız diyor ya. Benimle ilgisi yok yani. Bağlantı başarısız diyor. Bluetooth'umu açıp kapatayım. Bunu açayım. Normalde hani böyle yanına getirdiğin zaman bağlanıyor. Bağlı değil diyor ki ben basıyorum ki hani bağlansın diye. Yok, gitti. Şuna falan basıyorum. Bak bunları çıkarınca tanıyor. Bunun içinden ha.
Olabilir ya.
Yani %84 olmuş.
Şarj olmuş o sırada.
Şarj <laughs> Kulağınızdan şarj olmuş. Umarım ömrümden çalmamıştır yani.
Aynen. İnşallah yani. <laughs> Aynen.
<laughs> Umarım ömrümden yememiştir yani. Kulağımdayken şarj olmuş. Abi ya 50 liranızı sırf merak için harcamak istiyorsanız bir şey diyemem. Ama ben bunu alırım, sokakta takarım, metroda giderken müzik dinlerim.
Aynen.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok ama takarım müzik dinlemem burada görsünler istiyorsan o da olur. <laughs>
Ya aslında onu da ben çok tavsiye etmiyorum. Çünkü burada polis şeyi gibi ışıkları yanıyor yani.
Aynen. Işıkları yanıyor falan, sıkıntı.
Hani bunu yani basıyorsun bitti diyorsun, bağlan falan filan, tamam her şey okey. Ama ya sensörü çalışıyor. Adamlar aslında şeyleri yapmış.
Yo, ne diyorlarsa aynısını yapıyor. Orada sıkıntı yok.
Ama ne kadar iyi yapıyor <laughs> ona bir şey diyemem yani.
Evet. Ha, ucuz etin yahnisi olmuyor. Ama gerçekten de ucuz. Beni en çok şaşırtan o.
50 lira. Abi 50 lira hiçbir şey.
Kargo ne kadar?
Kargo 8 lira.
Ayrı değil mi yani, içinde değil.
Tabii içinde değil. Yani kargosu ayrı. Hani merakınız varsa biz sizin için 50 liranız cebinizde kalsın diyoruz en azından <laughs> yani. Hani şuna baksana, polis telsizinin şeyi gibi yani, polis arabasının çakarları gibi yanıp sönüyor. Ha, bunun yanıp sönmeyen modelleri de vardır illaki. Okey ama bunun ses kalitesi çok kötü. İnanılmaz kötü. Ben bu internette nasıl yüksek puan almış onu da merak ediyorum.
Ya o da bence de buna puan verilmez abi.
Neyine puan vermişler? Yani eğri oturup doğru konuşalım yani.
Ha, o işlerde de bir sıkıntı vardır ya, yalan dolan. Bilmiyorum artık.
Kendileri alıp alıp <laughs> sipariş etmedi mi böyle?
Vallahi zaten 50 lira gönder, 8 lira kargo parasını.
<laughs> Kardeşim sen şu parayı al, bize bir yüksek puan ver. Ya arkadaşlar gene bu ikinci videom Instagram'la ilgili.
Hmm.
Daha çok video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Replika Rolex incelemiştim. Onda da memnun kalmamıştım.
Ha.
Bunda da gene replikada iş yok yani bence.
İyi abi, bu hizmet yani sonuçta, merak edelim.
Yani merakınızı gidermeye çalış.
Merak edin, bunu almak üzere olan biri varsa aynen alma yani.
Şu an vazgeçmiş <laughs> olması lazım. Hani replikada bu arada çok sorun oldu Instagram'da nereden aldın nereden aldın diye. Umarım bunu sormazsınız yani. Hani sadece yani bu komik durur ya bence bunu almak.
Kötü.
Kulağınızda ışıl ışıl bir şey. Ben açıkçası tavsiye etmiyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Konuk olduğun için teşekkür ederim <laughs> sana da.
Rica ederim, ne demek ya abi.
Kulaklarını sağır etmediğim için de mutluyum. Bunu takıp ben kulağımda patlar falan diye korkuyordum.
Yok yok, iyi, sıkıntı yok. O kadar gücü yok yani, sıkıntı yok.
<laughs>
Ama çok ince.
Ben bir şeyden korktum ama gene söyleyeyim. Kulağımdayken şarj olmuş. Umarım ömrümden yememiştir <laughs> yani.
İnşallah. Vallahi onda ben de şüphelendim biraz.
Ondan bir korktum. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Onur'a da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakal.